Değerli üyeleri, hepinizi şirketim ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Meram Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi olarak 2021 yılı 28 tane projemiz bulunmaktadır Sayın Valim. Toplam proje tutarımız 73 milyon 136 bin 146 TL olup nakdi gerçekleşme %100, fiziki gerçekleşme %100 olarak gerçekleşmiştir. Arz ederim Sayın Valim.
Peki. Buyurun.
Sayın Valim, Kaman'da çok sık elektrik kesintisi oluyor. Bazıları 10-15 dakika sürüyor, bazıları anlık gidip gelmeler tarzında ama çok sık. Buna bir çözüm bulunması lazım. Yani elektrikli aletler gidecek bu şekilde.
Bu arada planlı kesintiler de yapıldı. Onlarla da karıştırmıyoruz değil mi?
Hayır Sayın Valim, planlı kesinti değil.
Evet.
Şimdi planlı kesintilerimiz bilhassa bu SCADA çerçevesinde oldu.
Planlı değil, planlı değil.
Onun dışında bu bahsettiğiniz
Niye çok çok fazla anlık gidiş gelişler oluyor? Birkaç saniye kapanıyor, tekrar geliyor.
bu şimdi bu anlık dediğiniz biraz da TİH sisteminin altyapısında biraz yetersizlikler var zannedersem.
İşte kimden kaynaklanıyor bilmiyorum. Ben sadece bir bilgi veriyorum.
O konuda TİH'la da konuyu değerlendirdik. Daha doğrusu TİH konuyu biliyor. Hatları biraz zayıf galiba TİH'ın. Onun dışında yani o dalgalanma, yani TİH'ın sisteminde meydana gelen bir arıza bahsettiği dalgalanmaya yol açıyor Sayın Valim. Veya bizim sistemimizde meydana gelen arızalar da zaman zaman yol açıyor ama.
Geçen gün Konya'dan bölge müdürümüz geldi.
Evet.
Ona da söyledim aynı şeyi. Yani bir çözüm bulunmuyor. Çözüm bulunması lazım. Bir yatırımdan falan bahsetti ama yani ne zaman yapılacak bilmiyorum.
Bu 15 dakika süren kesintiler bizim arıza meydana gelen kesintilerdir. Arızaya müdahale edip verdiğimiz kesintilerdir. Onun dışında anlık olanlar
Hadi o arıza diyelim. Peki bu anlık ne oluyor? 2-3 saniye gidip gidip geliyor sürekli.
şöyle gerek TİH'ın gerek bizim hatlarımızda meydana gelen bir arıza tüm bölgede gerilimde bir çökme meydana getiriyor. O çökmeyi siz anlık bir kesinti olarak hissediyorsunuz.
İşte ne yapacaksak diyorum yani bizim hissetmemiz mevzu değil.
Bununla ilgili bir inceleme yaptırdınız mı acaba?
Şimdi ya bununla ilgili edindiğimiz bilgi TİH bu konuda hatlarının zayıf olduğunu, işte o
O zaman biz size bir bu konuyla ilgili yazalım, bilgi isteyelim.
Evet.
Olur mu? Alaaddin Bey.
Evet.
Bir yazalım, bize bir bilgi verirseniz nedir?
tamam. Tamam sağ olun.
En azından bir gidip mahallinde sorunu tespit ederler.
Evet, evet.
Önce sorunu tespit edilsin ki ona yönelik bir çözüm üretilebilsin.
Tabii. Evet.
Bu acaba söylenildiği gibi midir? Hakikaten doğru bir bilgi midir?
Çok yaşadık Sayın Valim.
Veya ne yapılması gerekiyor? Tabii şunun için önemli, bu anlık gidiş gelişler bir sürü beyaz eşyayı yakıyor.
Evet.
Bizim konutta kendi başımıza geldi. Konuttaki eşyalarımızın büyük bir kısmı yandı.
Ya.
Anlık voltaj yükselmesinden kaynaklı olumsuzluk yaşadık.
Evet.
Onu güç dengeleyicilerle vesaireyle çözmeye çalıştık. Ama bu ani gidiş gelişler vatandaşın elektronik cihazlarına ciddi zarar veriyor.
Yakıt.
Buna mutlaka tespitini bir yapmamız lazım geldiğini düşünüyoruz.
Tamam Sayın Valim. Bizim kalite kaydedicilerimiz var değişik yerlerde.
Evet, en azından konulur.
Oradaki ölçümleri bir alalım. Evet.
Akımın şeyi, yükseklik değeri nasıl, niye ani yükselmeler oluyor, nereden kaynaklanıyor? Bu konuda bir çalışma yapılırsa uygun olur.
Evet. Tamam Sayın Valim.
Evet.